İkinci el pazarı sıfır pazarının nereden baksak 8-10 katı. Ama daha böyle bireylerin kendine sattığı araçlar, biraz daha merdiven altı satışlardan bahsediyoruz. İkinci el artık son dönemde özellikle yetkili satıcıların da şeyinde, odağında. Çünkü oradaki penetrasyon yüksek. Orada kurumsallık nasıl? Yani sonuçta siz çok önemli bir kurumsal yapı oluşturdunuz. Türkiye genelinde oluşturmaya devam ediyorsunuz. Yani bu değişim dönüşüm ikinci elde de yaşanıyor mu? Hem bayilik nezdinde hem kurumsallık anlamında. Çünkü bu noktada gerçekten yani güvenli ikinci el alabilmek çok önemli bir noktaya geldi.
<clears throat> Tabii şöyle başlamak lazım. Öncelikle biz burayı Mürşit Bey'le birlikte kurarken bir cesaret örneği gösterdiğimizi düşünüyorum. Takdir edersiniz ki burası maliyet açısından diğer yerlere göre misli misli çok daha fazla. Belki de Türkiye'nin böyle bir yere ihtiyacı vardı. Biz bir cesaretle bunu gerçekleştirdik.
Hı hı.
Deneyim merkezi derken tabii geçmişteki tecrübelerimizi de üst üste katarak ikinci elde bir kadının tek başına gelip rahatlıkla alışveriş yapabileceği, bilgilenebileceği, aynı zamanda bütün bir hizmetin bir şekilde ona markalardaki kalitede verileceği, karşısına çıkan kişilerin eğitim, kültür seviyesinin belli bir seviyenin üstünde olduğunu, aynı zamanda burada sadece otomobil alıp satmak yerine onun dışında da finansmanla ilgili olsun, sigortayla ilgili olsun veya diğer faaliyetlerle ilgili olsun her konuda bilgilenebileceği.
Hı hı hı. Konferanslar, fuarlar,
Tabii bu sadece premium araç satan bir yer değil, her segmentte. Bilmeyenler için, gezemeyenler için söyleyeyim, 8 katlı, 60 bin metrekare. Türkiye'de değil, dünyada bu metrekareyi merkezde yakalayabilen biz ikinci bir şirket bulamadık. Biz bunun öncüleriyiz. Umuyorum, şimdi bayi sorusunun cevabına gelmek için önce buranın kafa yapısını anlatmak.
kurumsallık, evet.
Evet, yani kurumsallık deyince bir takım şeyler maalesef Türkiye'de eski usulle yürüyor. Galeriler bunun vazgeçilemez bir parçası. Bunlardan da bir şekilde onu bir kenara koyarak konuşuyorum. Yanında işte Toyota gibi, BMW gibi, ne bileyim birçok firma gibi ana markanın olmadığı halde Ki ana marka olursa, ben öyle bir organizasyonda da kuruculuk yaptım. Yani o daha kolay oluyor. Böyle tek başına bir otomobil markasından faydalanmadan sadece bu işi yaparak bu işi çevirmek büyük büyük bir cesaret ve gerçekten bence çok kolay olduğunu düşünmüyorum bu işin.
Hı hı.
Bu anlamda baktığımızda biz bayilik teşkilatı kurarken, sorunuzun ikinci bölümüne geliyorum. Bu kafada bizle beraber olabilecek kişileri seçiyoruz. Aslında biz kişiye veriyoruz bayiliği, şeye değil, yani mekana değil. Çünkü mekanı değiştirebilirsiniz ama kişilerin kafasını değiştirmek çok kolay olmuyor. Çünkü müşteriye verdiğiniz hizmet sizin Konya'da veya Mersin'de veya işte Adana'da her neresiyse orada sizin buradan gidip o hizmeti verme ihtimaliniz yok. Biz bunu İzmir'de kurduk, veriyoruz. Belki yarın Ankara'da kurarız, veririz ama Türkiye'nin her yerinde biz gidip bunu yapamayız. Bu anlamda burasını örnek bir yer olarak kabul ederseniz, bu örnek yerin vizyonunda bizi orada marka olarak, bütünsel olarak temsil edebilecek kişileri seçiyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda baktığımızda da çok fazla bulamadığımız için çok da fazla bayimiz yok. Ama bizi gerçekten aynı kafa yapısında temsil edebilecekse, bu hizmeti verebilecekse, bu şekilde bizle birlikte hareket edip markanın gerçekliğine inanıp bireyselden ziyade, Anadolu'da biliyorsunuz kişilerin isimleri, soyadları çok önemli. Daha çok onun üzerine aslında kuruluyor sistem. Fakat herkes bunu kabul ediyor ki bugünden sonra o ismi zaten değiştirmeye çalışmıyoruz ama marka ile bütünleştirerek bir yere getirmeye çalışıyoruz. O da bizim bir parçamız olması gerekiyor yani.
Evet, gayet güzel bir deneyim merkezi. Hakikaten İstanbul'un göbeğinde çok önemli bir yer. Bence de kurumsallaşma adına diğer ikinci el şirketlerine de örnek teşkil edecek bir yer.